Merhaba sevgili izleyicilerim, sürekli tatlı krizleri mi yaşıyorsunuz? Yemeklerden sonra ani uyku hali, göbek çevresinde inatçı yağlanma ve geçmeyen yorgunluk hissediyor. Diyet yapmanıza rağmen kilo veremiyor musunuz? Peki asıl neden vücudunuzda biriken toksinler ve hücrelerdeki insülin direnci olabilir mi? İnsülin direnci geliştiğinde hücreler insülin hormonuna yanıt vermemeye başlar. Bu durumda vücut daha fazla insülin üretir ama glikoz hücreye giremez. Sonuç olarak halsizlik, kilo alımı, tatlı isteği, odaklanma zorluğu ve zamanla diyabete giden bir süreç başlar. Ama çözümü mümkün, tek çare toksinlerden arınmak. Su diyeti tedavisi uzman rehberliğinde uygulandığında otofaji sistemini aktive eder. Bu sistem sayesinde hücreler yenilenir, toksinler atılır ve insülin duyarlılığı artar. Kişiye özel hazırlanan bu programda yağ, karbonhidrat ve protein içermeyen, kan şekerini yükseltmeyen tek bir besin seçilir. Su, çay ve sade kahve serbest. Bitkisel destekler ve bağırsak temizliği ile desteklenir. Süreç kişiye göre 30 gün, 60 gün veya 90 gün sürebilir. Yalnızca 30 gün sonra bile insülin direncinde azalma, göbek çevresinde incelme, enerji artışı, tatlı isteğinde azalma ve ruh halinde iyileşme gözlenir. Ayrıca ortalama 10 kilo zayıflamak mümkün. Gerçek neden vücuttaki toksin birikimi ve hormonal dengesizlik. Çözüm sandığınızdan çok daha doğaldır. Su diyeti tedavisi ile insülin direnci kırılabilir, denge yeniden kurulabilir.